Nasılsın efendi, ne var ne yok? Masken nerede senin ya?
Türk Kızılayı Yeşilyurt Şubesi tarafından Anneler Günü organizasyonu düzenlendi. Yeşilyurt ilçesine bağlı Kiltepe Mahallesi'ni ziyaret eden Kızılay gönüllüleri kapı kapı dolaşarak tatlı ikramında bulundu. Malatyalı sinema ve tiyatro oyuncusu Ömer Konakçı'nın da masal kahramanı Nasrettin Hoca kıyafetiyle katıldığı etkinlikte çocuklara da çeşitli hediyeler verildi.
Amcaların sana hediye getirmiş yahu. Hadi onları bir alkışlayalım hadi. Hadi maşallah. Oh oh.
Yeşilyurt Şube Başkanı Doktor Dilek Korkmaz, pandemi nedeniyle daha önce uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasında ailelere Ramazan pidesi dağıttıklarını anımsattı.
Pandemi nedeniyle e, sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde Türk Kızılay Yeşilyurt Şube olarak e, bölgemize bağlı mahallelerimizde Ramazan pidesi dağıtıyorduk. E, bu hafta Anneler Günü dolayısıyla e, etkinliğimizde format değişikliği yaptık ve bugün annelerimize, annelerimiz evde tatlılarını yapmasınlar, tatlı ikramları bizden diye bugün e, tatlılarımızı aldık geldik ve mahallelerimizde e, siz değerli basın mensuplarımızın eşliğinde sizlerin de destekleriyle dağıtımımızı yapıyoruz.